Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Soru soruldu. İmam nikahı nasıl kıyılır? Öncelikle şunu ifade edeyim ki kardeşlerim, nikahın resmisi ya da imamı diye bir şey olmaz. Önemli olan nikahın kıyılış şartlarıdır. Kıyılması için gereken şartlardır. Peki bunlar nelerdir? Birincisi icap kabul şartı, yani nikahı teklif eden ve nikahı kabul eden kişilerin kabul ettiklerine dair, teklif ettiğine dair ve kabul ettiğine dair lafızların söylenmiş olması. İkincisi iki erkek şahitin bulunması. Hanefi mezhebine göre kadınlardan da şahit olabilir. Ama diğer mezheplere göre iki erkek şahitin olması gerekir. Üçüncüsü velinin izni. Yani evlenecek olan bayanın velisinin izni gerekiyor. Bu hususta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle bir hadis var. Velisiz nikah asla caiz olmaz buyuruyor. Bu birçok hadis kaynağında geçmektedir. Bunun dışında mehir belirlenmelidir. Kadın kocasından zifaf nedeniyle yani bir hak talebinde bulunabilir. Bu bir mal olabilir, para olabilir, altın olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bu mehir belirlendikten sonra nikah için şartlar tamamlanmış olur. Her işte olduğu gibi hayırla başlamak için besmele ile başlanır ve rivayet edilen hadis-i şerife göre şu dua okunabilir. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve ne'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu duası okunabilir. Bunun anlamı şudur: hamd ancak Allah içindir. Ona hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötülüğünden ona sığınırız. Allah kimi hidayete erdirirse onu saptıracak yoktur. Kimi de saptırırsa onu hidayete erdirecek yoktur. Allah'tan başka ibadete layık ilah olmadığına şehadet ederim. O tektir ve ortağı yoktur. Yine şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resuludur.
İşte bu dua yapar. Karşılıklı olarak şahitlerin huzurunda yani nikah teklifi yapıldıktan sonra, kabul edildikten sonra, şahitler de şahitliğini beyan ettikten sonra, bu duadan sonra duanın bitiminde dua nikahı kıyan kişi Allah ikinizin nikahını bereketli kılsın diyerek bu nikahı gerçekleştirmiş olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.